Steam'de kış indirimleri başladı ve ben de bu videoda Epic Games Store'dan satın alamayacağınız ya da alıyorsanız da daha ucuza alabileceğiniz oyunlarla alakalı bir liste yaptım. Onunla beraber karşınıza çıkıyorum. Hepinize merhabalar, ben Orhun Kayaalp. İndirimleri yakınlardan takip edenler için durum malum. Epic Games sonbahar indirimlerinde günü kurtarmıştı. Geçen hafta başlayan indirimle, ki onunla alakalı videoda yayınladım. Ona da göz atabilirsiniz. Oradaki indirimlerle alakalı da. Hani kış indirimlerine de çok iyi giriş yaptı. Sonbahar indirimlerine Steam biraz hayal kırıklığına uğratmıştı ama fiyatların bazılarının düzenlenmesiyle beraber ve kataloğunun da sonuçta Epic Games'e göre daha zengin olmasıyla ve orada olmayıp kendisinde olan oyunlarda da daha iyi indirimlere gitmesiyle hani yine birazcık toparlamış gibi gözüküyor. Ben de özellikle en başta dediğim gibi bu tarz oyunlardan bir takım seçkiler yaptım. Karşınıza da onunla çıktım. Hala tabii ki fiyatlar dolarla olduğu için hani inanılmaz öyle 3 liraya 5 liraya oyun bulmak pek mümkün olmayacak tahmin edebileceğiniz üzere ama yine görece gayet makul fiyatlı oyunlar da buldum. Bu oyunlardan bazılarını hani daha bu sene çıkmış olan, popüler olan bu senenin en iyi oyunlarından seçmeye çalıştım. Daha sonra da böyle daha bağımsız taraftan ya da farklı tarzdaki oyunlardan ya da AA oyunlardan ya da daha önceki yılların en iyi oyunlarından seçmeye çalıştım. Böyle yelpazesi geniş, farklı farklı herkesin hoşuna gidebilecek türden bir liste yapmaya çalıştım. Ama lafı çok fazla uzatmanın manası yok. Bir bakın oyunlara, siz karar verin bakalım içinizde sinen neler var. Ama ondan önce tek indirimlerin Steam'de olmadığını da hatırlatayım. Bu videonun da sponsoru olan İtopya'nın mesajını size ileteyim. Itopya.com'da yılın son süper fırsatları da başladı arkadaşlar. 14 Aralık'tan 31 Aralık'a kadar devam edecek olan bu fırsatlarda yok yok diyebiliriz. Hazır kasalardan gaming ekipmanlara, dizüstü bilgisayarlara, monitörlere, network aksesuarlara ya da ihtiyaç duyabileceğiniz pek çok şeye normal zamanlarda olduğundan daha uygun fiyatlardan ulaşmanız mümkün arkadaşlar. Eğer ihtiyacınız olan bir şey varsa Itopya.com'daki bu fırsatlara göz atın, ondan sonra alın derim. Videoma da destek oldukları için bir kez daha kendilerine teşekkür ediyorum ve haydi kaldığımız yerden videomuza devam edelim. Direkt Baldur's Gate 3 ile başlayalım. Senenin en iyi oyunlarından bir tanesi indirime girdiğinde bahsetmemek olmazdı. Çok fazla bir indirime girmemiş durumda. %10 indirime girmiş ama hani zaten fiyatı Amerika kadar pahalı olmadığından, yani 35 dolardan satıldığından %10 indirimle 32 dolar gibi bir şey düşüyor. O da aşağı yukarı 9 lira ediyor. Yani ya inşallah 250 liraya satılırken zamanında almışsınızdır diye ümidimi sizle paylaştıktan sonra o zaman almadıysanız maalesef ki 900 lira gene görece, yani bu senenin en iyi oyunu olduğu göz önünde bulundurulduğunda hiç de fena bir fiyat değil diyebiliriz. Yani 2000 liraya çıkan Call of Duty'leri falan düşündüğünüzde hakikaten bedava sayılır yani. Sunduğu tecrübe falan da göz önünde bulundurulduğunda. Dave the Diver %20 indirimle 10 dolara kadar düşmüş. Yani 300 liraya falan denk geliyor işte kabaca 30 liradan aldığınızda kuru. Bu senenin en büyük bağımlılık yaratan oyunlarından bir tanesiydi kendisi. Bağımsız olması konusunda bayağı da tartışmalar da yaratmıştı. Multimilyonluk bir şirket tarafından desteklenmesinden ötürü bağımsız olmadığıyla alakalı epey bir tartışma döndü. Her ne kadar en iyi bağımsız oyun kategorisinde yarışıyor olsa da The Game Awards'ta böyle sıkıntılar var ama o işin magazinel yanı önemli de değil. Çünkü oyun hakikaten çok kaliteli ve oynadığınızda da saatlerinizi anlamadan yiyebilen bir oyun. Senenin de zaten en başarılı oyundan bir tanesiydi diye altını bir kez daha çizeyim ve sizlere de tavsiye edeyim. Resident Evil 4 Remake.
%50 indirime girmiş, 22,5 dolar gibi bir fiyattan satılıyor. Yani kabaca 650 lira falan gibi bir fiyatı var Türk lirasıyla diyebiliriz. Yine hem bu sene içerisinde çıkması hem de çok kaliteli olmasıyla beraber değerlendirildiğinde 650 lira çok da yüksek bir fiyat sayılmaz. Hakkını fazlasıyla verir. Bunu net bir biçimde söyleyebilirim. Hani çıkalı 7-8 ay olmasına rağmen bir Capcom oyununun %50 indirime girmesi de ayrıca hani takdire şayan. Kolay kolay görmezsiniz çünkü normalde. Dolayısıyla yeri gelmişken kaçırmayın derim. Risk of Rain Returns, Risk of Rain serisini tekrardan köklerine geri döndürmüş ve bolca içerikle beraber tekrardan oyunculara sunmuş olan bir versiyonu Risk of Rain. O da bu sene çıktı. %15 gibi bir indirim var ve 7 dolar hani aşağı yukarı. Bu da kabaca 200 lira diyebileceğiniz bir fiyattan satışta. Bağımsız bir oyun için kötü sayılmayacak bir fiyat bu açıkçası. Hani 300 liralardan falan satıldığı düşünüldüğünde artık yeni çıkan bağımsız oyunların ya da ona denk gelen dolar cinsinden satıldığı düşünüldüğünde fena olmayan bir indirim. Uzunca bir oyunun süresi olduğu düşünüldüğünde ve roguelike türünün de en başarılı örneklerinden bir tanesi olduğu da yine göz önünde bulundurulduğunda hiç de fena sayılmayacak bir fiyattan satılıyor. Şahsi olarak da benim tavsiyelerimden de bir tanesidir kendisi. Phasmaphobia. Eğer arkadaşlarınızla beraber paranormal olayları araştırmak hoşunuza giderse Phasmophobia'ya göz atabilirsiniz. Zaten bayağı viral olan bir oyundu. Epey de beğenildi. Hala da erken erişimde olmasına rağmen epey bir içeriği var ve içerikler gelmeye de devam ediyor. Derlenip toplanmaya da devam ediyor. 6,5 dolar gibi bir fiyattan, yani aşağı yukarı yine 200 lira diyebileceğiniz bir fiyattan satılıyor. Arkadaşlarınızla beraber oynamak tabii ki daha fazla anlam ifade ettiği için bunun paketi falan olsaymış ne güzel olurmuş. Hani dörtlü paketi atıyorum 500 liraya alınabiliyor olsaymış. Hani adam başı 125 liradan çok güzel bir fiyatı daha gelebilirmiş ama yani maalesef ki öyle bir şey yok. Olsaydı daha güzel olurdu diye aklıma gelmişken söyleyeyim dedim. Yine de Phasmophobia yaptığı şeyi en iyi yapan oyunlardan bir tanesi, bir türü de başlatmış olan da bir oyun. Benzeri pek çok da oyun çıktı bunun ardından. Göz atınız, bu fiyattan değerlendirilebilir. Hunt Showdown bayağı bir süredir geliştirilmekte olan Crytek oyunu. Kendisi hani PUBG gibi Battle Royale türüne benzer bir yapısı olan ama sadece klasik bir Battle Royale yapmakla kalmayıp oyunculara ekstradan yapmaları gereken görevler de veren bir oyun. Bu açıdan hani böyle bir şeyi ilk deneyen oyunlardan bir tanesiydi açıkçası Hunt Showdown. Zaman içerisinde geliştirildikçe daha da derlenip toparlandı. İlk çıktığında biraz böyle kötü yorumlar almıştı performans problemlerinden vesaireden ötürü ama hem içerik olarak hem de performans problemlerinin giderilmesi olarak epey bir yol kat ettiler. 6,5 dolar gibi bir fiyattan, ki gene 200 liraya aşağı yukarı denk gelen bir fiyattan alabilirsiniz. Fiyatın hakkını fazlasıyla verecektir. Hollow Knight. Birazcık da klasiklere geri dönmek istiyorum arkadaşlar. Hollow Knight şu anda %50 indirimle 3 dolara düşmüş olan bir oyun. Hani başta ilk fiyatlar değiştiği zaman indirimsiz fiyatı 15 dolardı ama bir iki gün sonrasında düzelttiler, 6 dolara çektiler. Onunla beraber tekrardan indirimle beraber 3 dolara, yani kabaca 90 liraya denk geldiği düşünüldüğünde alıp oynayabileceğiniz en başarılı Metroidvania oyunlardan bir tanesi. Oynamadıysanız çok şey kaybediyorsunuz. Özellikle işte Souls-like Metroidvania türünde oyunları sevenlerdenseniz çok şey kaybediyorsunuz. Hem görsel hem de oyun tasarımı olarak inanılmaz bir tasarıma sahip olan bir oyun. Şiddetle tavsiye ederim. Çıktığı yılında en başarılı bağımsız oyunuydu açıkçası kendisi. Zaten bilenler bilir, Hollow Knight 2 Silksong'u da, daha doğrusu Hollow Knight Silksong'u da devam oyununda merakla bekliyoruz. Artık 2024'te gelsin ne olur falan diye de yağmur duasına çıkar gibi Hollow Knight duasına çıkacağız yani neredeyse. Card Shark Biraz az bilinen 2022'nin en başarılı bağımsız oyunlarından bir tanesiydi. 5 dolar gibi bir fiyattan satılıyor. 150 liraya kabaca denk geliyor diyebiliriz. Hikaye odaklı bir oyun olmasıyla beraber hani oyunda karakterimiz bayağı kumarda oynayan ama kumar oynarken epey hile de yapan bir karakter. Bunu oyunun içerisinde mekanik olarak da yedirmeleri, maceramızın içerisinde dahil de etmeleri, hani tarihsel bazı açılardan da oyuncuyu çeken yanlarının olmasıyla vesaireyle son derece başarılı bir bağımsız oyundu. Zaten pek çok da ödül aldı. Hem oyun tasarımı hem görsel tasarımı konusunda pek çok ödül aldı. Pek çok bağımsız oyun festivalinde. Biraz daha böyle hikayeye odaklanmış olan, değişik de bir tecrübe sunan güzel bir oyun arıyorsanız Card Shark sizin tercihiniz olabilir bu indirim döneminde. Hotline Miami 2 Wrong Number, hemen araya bir klasik daha sokayım dedim arkadaşlar. %85 indirimle 1.2 dolara, yani kabaca 40 liraya denk gelen bir fiyattan satışta son derece keyifli bir aksiyon oyunu, müzikleriyle de ayrı yakalayan bir oyun. İlk oyunda olduğu gibi, ki isterseniz ilk oyununa da bakabilirsiniz. Hani o da gayet uygun fiyattan satışta ama ben ikinciyi seçtim. Dur, konuyu da attım. Ne diyordum? İlk oyunda olduğu gibi kafa yakmaya müsait bir hikayesi de bulunan da bir oyun. Kesinlikle göz atabilirsiniz. Bayağı keyifli oynayacağınıza eminim. Zamanında hepimiz başından kalkamadığımız bir dönem yaşamıştık. Hades %50 indirimle 4.2 dolar gibi bir fiyattan, ki o da ya kabaca 125 lira gibi bir fiyattan satışta. Önceki indirim döneminde hala da Epic Games Store'da 40 liradan satıldığı için Hades oradan tavsiye etmiştim ama hem zamlandı kış indiriminden önce 235 liraya çıktı Epic'teki fiyatı. Hem de bu indirim döneminde indirime girmediği için hala daha Steam'den daha uygun fiyata alabildiğiniz oyunlardan bir tanesi oldu. Evet, belki çok sık görmeyeceğiz böyle örnekleri bundan sonra ama yine de hala daha böyle yakından takip edenler için fiyatları iyi fırsatlar çıkabiliyor. Hades zaten 2020 senesinin en başarılı oyunlarından bir tanesiydi. Uzunca bir oynanış süresine sahip olmasıyla beraber Yunan mitolojisi sevenleri de başında tutabilecek bir oyun. Müzikleriyle ayrı güzel, aksiyonuyla ayrı güzel, hikayesiyle ayrı güzel. Bu fiyattan da kesinlikle benim şahsi tavsiyelerimden bir tanesidir. Çıktığı senede o kadar çok övmüş ve oynamıştım ki açıkçası insanların hani Hades dendiğinde ilk akla gelen insanlardan bir tanesiydim bir dönem. Bunu da altını çizmek isterim. Epey bir videosunda yaptım. Hem Let's Play kanalımda hem ana kanalımda bulabilirsiniz. Onu da geri gelmişken söyleyeyim. Ama kendiniz oynarsanız en çok ben onu tercih ederim. Çünkü gerçekten deneyimlenmesi gereken bir oyun. Undertale %70 indirimle 3 dolardan satılıyor ve özellikle alayım dedim. Hem klasik bir oyun olduğu için listeye aldım, hem de açıkçası oyun tarihinin en iyi oyunlarından bir tanesi olduğunu düşündüğüm için aldım. Toby Fox'un oturup tek başına yaptığı ve inanılmaz başarılı bir oyun yaptığı bir oyun. Anlattığı hikayesiyle, oynanışıyla, oyun içerisinde var olan mini oyunlarla vesaireyle gerçekten inanılmaz başarılı bir hikaye anlatıyor. Birazcık tabii alternatif bir tecrübe sunduğu da söylenebilir. Hani sürekli olarak AAA oynayan insanlar için çok garip gelebilecek bir yapısı olabilir ama kafanızı açmak, çok başka bir deneyim yaşamak istiyorsanız Undertale'ı kesinlikle göz atınız. 3 dolar, yani kabaca 90 lira gibi bir fiyat. Eskiden olsa tabii ki çok daha uygun fiyatlar alabiliyorduk ama değil 90 lira, şu an hani 200 lira bile olsa bence sonuna kadar hak edecek bir oyun Undertale. Ama dediğim gibi birazcık alternatif bir tecrübe diye de söyleyeyim. Sonra bana sövmeyin. Peşin peşin söyledim. Ama beni dinler de hani bir şans da verirseniz inanılmaz bir tecrübe bulacağınızın da altını çizerim. Bu lafımın da sonuna kadar arkasındayım. Dredge yine bu senenin en başarılı bağımsız oyunlarından bir tanesiydi. %25 indirimle 9,5 dolar gibi bir fiyata düşmüş. Yani kabaca 300 lira Lovecraft-vari evrenlerden hoşlanıyorsanız, yani gündüzleri balık avlarken geceleri tüylerinizi diken diken eden bir maceraya atılmak istiyorsanız en iyi tercihlerden bir tanesi olabilir bu sene çıkan, ki bana kalırsa bu senenin en başarılı bağımsız oyunlarından bir tanesiydi. Bunu da bir kez daha altını çizmek isterim. Yani Dave the Diver da güzeldi, Darkest Dungeon 2 de güzeldi ama Dredge de gerçekten onlardan çok aşağıda kalır bir oyun değil. Kesinlikle göz atmanızı tavsiye ederim. Thief ile birazcık daha böyle geriye gidip bir klasiği yeniden canlandıran oyuna gitmek istedim. %85 indirimle 1,5 dolardan satılıyor ve 2014 senesinde çıktığında aslında orijinal seriyi sevenler tarafından biraz eleştirilen, çünkü modernize ederken bazı şeyleri değiştirmişti, insanlar beğenmemişti ama ben eminim ki klasik seriyi fanatik bir derecede sevenlerden değilseniz bu Thief'in 2014 versiyonu sizi gayet memnun edecektir. Zaten 1,5 dolar, hani 40 lira gibi bir fiyattan satılan bir oyun her türlü fazlasıyla hakkını verecektir fiyatının. Geçmişten gelen bazı önyargılara da takılmazsanız hani Thief gerçekten böyle gizlilik odaklı güzel bir aksiyon macera oyunu olarak sizi çok net tatmin edecektir. Bir şans verin derim ben şahsen. Grim Dawn bayağı başarılı olan bir aksiyon RPG oyunu olduğu için buraya aldım. Diablo-vari oyunlardan hoşlananlardansanız şans vermek isteyeceğiniz oyunlardan bir tanesi. Hani şu anda hala da işte Diablo 4, Path of Exile gibi oyunlar hani olmasına rağmen Grim Dawn kendisine has olarak da yaptığı bazı şeylerden ötürü hala daha geri dönüp oynanabilecek, tür sevenler tarafından şans verilebilecek bir oyun. %70 indirimle 3,5 dolar gibi bir fiyattan satılıyor. Bu da işte 100 liraya denk geliyor kabaca. Alınır. Gayet de keyifli oynanır. Stalker Call of Pripyat. Arkadaşlar, Stalker Call of Pripyat'ın hani standalone versiyonunu veya bundle versiyonunu da alabilirsiniz 5 dolara. Bütün hani ek paketleri vesaireleri de dahil olarak. Hangisini artık tercih ederseniz alın ama işte bundle'ını alırsanız daha da fazla oynarsınız. Özellikle tavsiye etmemin sebeplerinden bir tanesi şu: 2024 yılında artık beklediğimiz bir Stalker 2 oyunu var. Devam oyunu da gelecek. Hani bu fiyatlardan alıp ikinci oyun çıkmadan evvel bir deneyimlemek, neydi bunu bu kadar başarılı yapan, bu kadar sevilen bir oyun yapan öğrenmek için hani iyi bir vakit olabilir. Bundle paketini alırsanız 5 dolar gibi bir fiyattan, 150 liraya yakın bir fiyattan sahip oluyorsunuz. Verilmeyecek bir fiyat değil. Ama tabii yani oyunun 2010 senesinin oyunu olduğu da düşünüldüğünde belki hani bütçenizi başka yerde harcamak da isteyebilirsiniz. Ben dediğim gibi ikinci oyun çıkmadan evvel oynamak isteyebilirsiniz diye hani tavsiye ettim. Seçim tabii ki sizin. Her oyunda olduğu gibi seçim sizin aslında. Ben sadece tavsiye ediyorum yani bu arada. Sanki söylediğim her şeyi almak zorundasınız da burada seçim şansınız varmış gibi oldu öyle söyleyince ama hayır, tabii ki öyle değil. Sevgili arkadaşlar, özetle bu şekilde 15 tane kadar oyundan bahsettim. Dediğim gibi hem bu sene çıkan popülerlerden almaya çalıştım, hem klasiklerden ekledim, hem bağımsızlar koymaya çalıştım ve genel itibariyle Epic Games Store'da satışta olmayan ya da satıştaysa bile hani Steam'de daha uygun fiyattan olan oyunlardan seçmeye çalıştım. Böyle bir liste çıktı. Tabii ki sizler de kendi tavsiyelerinizi yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Ama şimdilik benden bu kadar. Bir kez daha bu videoya destek oldukları için İtopya'ya da teşekkür ediyorum. Ve açıklamadaki linkten fırsatlara da göz atmanızı bir kez daha tavsiye ediyorum. Ama şimdilik benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.